İki yabancı olduk. Bitmeyecek sandığımız sevinçlerimiz, umut dolu yarınlarımız vardı. Mutluluk tomurcukları yeşerir, açardı içimizde. Sevgi çiçeklerine karışır giderdi. Ne mutluyduk ikimiz. Ne oldu bize? İki yabancı olduk. Hüzün yağmurları ıslattı kalplerimizi. Kara bulutlar kapladı. Gözlerimizde ne bir ışıltı, ne de sevgimizden bir eser kaldı. Şimdi apayrı dünyalardayız. Ne oldu bize? İki yabancı olduk. Hayaller ve düşlerimizde bahar kelebekleri uçardı. Solmayacak rengarenk çiçekler gibiydi gönlümüz. Oysa şimdi yüksek dağların eteklerinde, uç kutuplardayız. Ne oldu bize? İki yabancı olduk. İki yabancı olduk. İki yabancı olduk.